Merhaba, hoş geldiniz. Yaşam çiçeği insanlık tarihinde çok eski zamanlardan beri vardır. Antik çağlarda yaşamış olan medeniyetlerden geriye kalan kalıntılara baktığımızda yaşam çiçeğini sıkça görürüz. Peki yaşam çiçeği nedir ve ne anlama geliyor? Bu videoda sizlere yaşam çiçeği hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Öncelikle yaşam çiçeği geometrik bir desendir. Tarih boyunca birçok kültürde kutsal bir sembol olarak kabul edilmiştir. Yaşam çiçeği eşit boyutlarda ve düzenli bir şekilde kesişen dairelerden oluşur. Bu desende genellikle 19 daire bir araya gelir. Fakat yaşam çiçeğinin dış çerçevesi genişletilerek boyutu büyütülebilir. Yaşam çiçeği evrensel yaşam döngüleri, doğadaki düzeni ve evrenin temel yapısını temsil eder. Birkaç tane derin anlamı vardır. Bu anlamlardan birincisi evrensel bütünlüktür. Desen, evrendeki her şeyin birbirleriyle bağlantılı olduğunu simgeler. İkinci anlamı yaşamın temelidir. Bu motif DNA yapısından galaksilere kadar doğadaki tüm yapıları temsil eder. Üçüncü anlamı matematik ve geometridir. Motifin altında yatan geometri, altın oran, pi sayısı gibi evrensel matematiksel sabitlerle ilişkilendirilir. Dördüncü anlamı ruhsal ve manevi anlamdır. Ruhsal öğretilerde enerji akışını düzenlediğine ve meditasyon sırasında kullanılabileceğine inanılır. İnsanlık tarihinde dünyanın farklı yerlerinde, farklı zamanlarda kurulmuş olan uygarlıklarda yaşam çiçeği vardır. Örneğin antik çağın en popüler uygarlıklarından biri olan Antik Mısır'da yaşam çiçeğini görürüz. Yaşam çiçeği Mısır'da Abydos'taki Osiris Tapınağı'nın duvarlarında vardır. Bu motif Antik Mısır'da kutsal bir anlam taşıyordu. Mezopotamya ve Yunanistan'da yaşam çiçeği vardır. Yaşam çiçeği antik Yunan matematikçilerinin ve filozoflarının ilgisini çekmiştir. Uzak Doğu'da Hindu ve Budist geleneklerinde vardır. Kısacası tarih boyunca farklı coğrafyalarda, farklı kıtalarda, farklı kültürlerde yaşam çiçeği insanların ilgisini çekmiştir. Yaşam çiçeği tarihte olduğu gibi günümüz dünyasında da insanların yaşamında yer alan bir semboldür. Günümüzde yaşam çiçeği mücevher tasarımlarında, dekorasyonlarda ve modern sanat eserlerinde sıkça kullanılır. Meditasyon ve enerji çalışmaları sırasında yaşam çiçeği sembolünün zihinsel odaklanmayı arttırdığına inanılır.
Birçok insan yaşam çiçeği sembolünü pozitif enerjiyi çekmek ve ruhsal denge sağlamak için kullanır. Kısacası yaşam çiçeği insanlık tarihinde hep vardı ve günümüzde de var. Pek çok anlama sahip olan bu yaşam çiçeği insanların ilgisini her zaman üzerine çekti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.